Diye.
Bir tane kekeme şoförle az önce tanıştım. Sizin durakta çalışıyor herhalde, değil mi?
Ya ben onu sandım.
Ben de onunla tanıştım.
Hemlik yaptım çocuğu, öldürüyordum amına koyayım ya. Boğuluyor sandım çocuk.
Ben de kekeme...
Ne departmana denk geldik, ananı sikeyim ya.
Bir pembe daha var, bir pembe daha var.
Oğlum departmana denk geldik amına koyayım ya.
Al kutuya. Kutuyu al, kutuyu al.
Hanımefendi gerçekten çok dikkat çekicisiniz. O yüzden biraz dilim sıçıyor, kusura bakmayın.
Teşekkür ederim.
Lina öyledir ya. Güzelliğiyle şehri güzelleştirir.
Evet yani bu şehir güzelse sebebi sensin Lina.
Burası o kadar korkunç değilmiş. Ananı sikeyim.
Bayılacağım şimdi. İyi misin?
İyiyim, gayet iyiyim. Bizim burada ünlüdür ya, filmlerini falan izledik ama. Ananı <laughs> Oğlum çok korkunç, ananı sikeyim.
Yes sirski.
Alıp ne yapacağız?
Yatırımlar doğru olması lazım.
Evet.
Çok şey yapmayalım.
Binecek adam yok ama sürecek adam yok.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Evet. Dinliyorum.
Çavuş izninizle her türlü şaka serbest mi?
Lütfen, lütfen.
Nasıl kışkırtıyorlar?
Hatta...
Sesimi nasıl ayarlayayım bir dakika. <clears throat>
Çavuşlar müsaade eder misiniz? Şuradan çıkayım, sıkıştım da.
Harper, yatağa gelmiyor musun tatlım? Harper.
Kaçma, kaçma.
Evet, bu sesi yapmak da biraz zor tabii.
Bak hemen kapıda bir görevli var. Bak Normalde taksi...
Hop. Dayı.
Senin...
Bir şey diyeceğim dayı. Dayı ya, senin bu kapı çok kıytırık bir kapıymış.
Allah seni kahretsin.
Mesela biz ip atıp yukarı çıkartabiliriz ama benim ellerim çok değerli olduğu için.
Evet işte. Evet, ben senin elini sikeceğim birazdan, bekle.
Gerek yok. Hiçbir şey yapamazsın.
Oradan çıkabilirsem salak. Bak aşağı biri geldi, fotoğraf çekiyor.
Poz ver, poz ver.
Nerede lan bunlar?
Abi ayağının altını öpeyim lütfen, yapma.
Yok la, öpme amına koyayım.
Abi
manyak bu da amına koyayım. Herkesin ayağının altı. Ananın ayağının altını öp, cennete git amına koyayım. Amına siktim yerinde.
Buyur kadın, beni niye çağırdın?
Ay sen beni çağırmadın mı bu akşam için?
Ne akşamı için?
Ben seni tanımam etmem. Kimsin sen?
Bana para ödediler.
Kim? Kim? <laughs> Hangi orospu çocuk? Kim ödedi?
Bana even dediler ve para ödediler. Ben de bekliyorum burada oturdum. Bir de özellikle balık eti söylemişler.
<laughs> Tam olarak ne oluyor? Neyin parası? Kadın, ben seni tanımam etmem.
Ya ayol benle yatmak istemiyor musun yani? Ben anlamadım, bana boşuna mı para verdiler?
Hayır kadın, ben Tanrı'nın yolundayım.
Ay,
öyle şeyler bana ters.
Sürelim.
Aha, strip party diyor.
Bayılırım.
Görmedin mi onu?
Oğlum o partiyi Erkan düzenliyor, haberiniz yok mu sizin? Ama ismi geçmesin istiyormuş. Öyle demişlerdi. Bayağı yüklü miktarda para yatırmış oraya hatta.
Nasıl rolleniyor bak, nasıl rolleniyor amına.
Siz gidin bakayım kardeş şeye ya, belki görürsünüz beni de orada.
Aynen.
Partide.
Şehrin ünlü pezevenklerinden.
Şeref duyarım kardeşim sana.
Ünlü pezevenk Erkan Asıroğlu.
J Sosyete Noah.
İş adamı Feyzullah.
İş adamı Feyzullah.
Hepsi burada.
Tükendi, kutu da tükendi. İçeriden koliden almamız lazım.
Şu arkada var kulaklık kutusu, onun içinde var dedi.
Nerede?
Bak şurada ileride. Niye gezen olmuyor?
Dur bakayım, şu orta kısmı da alayım bir dakika. Bir müsaade.
Yavaş yavaş.
Ay! Fortune! Fortune!
İyi tamam, bir şey yokmuş. Bir şey. Oğlum lan ters.
Ananı sikeyim.
Hayır, hızlanıyor. Hızlanıyor.
Oğlum ben gidecek gibi hissediyorum kendimi.
Sıkı tutun, sıkı tutun.
Ananı sikeyim, uçacağım şimdi.
Kusma kusma. Kusuyor biri kusuyor.
Sakın kusma Mert, yapma Mert.
Feyzullah iyi misin?
İyiyim. Şapkam düştü.
Yamat yok. Çok kötü kusacağım şimdi.
Yare yare yare.
Yare yare.
Ulan midem ulan lan.
Başım döndü.
Dur dur lan, dur dur. Anası bir çocuğa dur dur lan.
Ölüyor.
Bak gördün mü, kardeşinin boyu kadar çocuğu var.
Nasıl çocuğu var?
Oğluymuş.
16 yaşında mıymış?
Evet, Çan Çinli ile evlenmiş.
Çinli değil bir kere, Japon, lütfen düzel.
Evlenmiş.
Ha, evlendin yani.
Yavrum.
Yok, evlenmedim. Hala bekarım.
Gayrimeşrubat çocuk.
Daha da kötü.
Ben fenalık geçireceğim ya.
Ben
sınanıyorum. Ben vallahi bir sınavdayım. Hayat beni sınıyor.
Ha, bir anda bir yüklemesi oldu değil mi?
Öpsene dayının elini Jin.
İfade edemedim. Valenti dur artık Valenti. Kurt var Valenti.
Çevre kontrolü şef, sabit durmuyorum.
Çevre kontrolü...
Açık biz.
Kalmadı ki bir şey.
Zikzak yapalım, ES yemeyelim diyorsun.
Ben çok şey oynadım. PUBG oynadım.
Fark ettim onu.
O yüzden.
Allah diyor ki geceleri şapka parlıyor, tamam mı? Çok güzel duruyor.
Aha.
Ben de amına kodum siyah parlayamadığı için şapka takmış parlamak için, geceleri görmek için.
Öyle demeseydin.
Nereden soruyorum? Siz şimdi sevgili misiniz?
Evet.
Cevap versene.
Ne sevgili?
Toplansanıza buraya.
Toplandık.
Herkes ikili kapıya gelin hızlı. Levye ile gelin mümkünse.
Oo. Lan, ne oluyor lan Bahti?
He.
Ne oluyor oğlum?
Enes'in sorusuna cevap versene.
Ne sevgilisi oğlum?
Siz şimdi sevgili misiniz değil misiniz?
Evet ya da hayır.
Yok. Hayır yok.
Şimdi niye reddediyorsun, ben onu anlamadım.
Ne reddediyorsun
Nasıl yani? Rahatsız mı etti daha önce?
Lan bas.
Konuşsana Era.
Bas lan bas
lan lan lan.
Durun.
Lan gel lan buraya.
Enes. Dur ya, öyle bir şey yok, adamı kovalamasınlar.
Biliyorum.
Eşekler.
Şu salaklara bak ya.
Ya gerçekten ya, adam nasıl kaçtı ama gördün mü?
Evet.
Adamsınız lan siz. Adamsınız lan.
Testi başarıyla geçtiler, söyleyebilirsin.
Arkadaşlar bugün sevgililer günü değil mi? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapalım ki şef?
Aranızda sevgilisi olan var mı?
Benim var şef.
Valenti dışında.
Olmuş efendim.
Efendim bizim departman olarak soyumuz tükenecek.
2, 4, 6,
Biz kendi üniformamızla.
Ya bırak edebiyat yapma bana.
Yok efendim, yani bulunmadığı için.
Kadın mı bulamıyorsun şehirde?
Yok yani efendim.
Ya
kendimi ifade edemedim.
Bu kapaklarını. Saruhan Bey merhaba.
Saruk kankan geldi.
Yok ya.
Bakayım.
Kan kardeş ya, evet.
Gözlerimden tanırsınız Saruhan
Ya Sürmeli ne haber ya?
İyi soru.
İyi, çok şükür vallahi ya. Koşturuyoruz işte iş güç.
Dövün lan şimdi birbirinizi.
Amına kodum. Amına kodum, sen zaten bugün vurmuştun bana.
Bahtiyar sen de öyle dışarıda durmak yok. Sen de.
Allah amına kodumun dazlağı seni.
Araya aldılar. Allah sen de. Al.
Sen iş mi öğrenmek istiyorsun lan? Al amına koyayım.
Vurursanız bayıltırım sizi.
Ben orta... Eyvah.
Abi ne olur vurma. Abi ne olur vurma dur. Özür dilerim. Abi çok özür dilerim. Abi çok kötüyüm dur. Aa. Dur vurma usta, dur vurma. Dur vurma.
Dur tamam dur.
Dur vurma dur. Dur başım dönmeye başladı dur. Ananı sikeyim. Of.
Ne yaptığımızı?
Yok kalbim kırılmadı, yok yok. Olay başka bir olay. Bir gün anlatırım.
Hadi inşallah, merak ki kalbi de kırılmamış. Yar bu dünyada olamaz. Enteresan. Bir bulmaca gibi adam ha.
Eyvallah. Hadi bay bay. Ne demek?
Bir ipucu ver lan bari.
Merak ettik, söyle bir şey.
Öyle söyleyeyim.
Tamam.
Yani bu dünyada değil sevdiğim kişi, öyle söyleyeyim.
Aa tamam. Anladım tamam.
Yani diyor ki ben aşk ve huşu içinde Rabbime sevdalıyım.
O kadar yok. Değil ya. Mevlana değilim ben. Alo. O kadar değil.
Tam onu söylemedi oğlum. Adamın yarasına
Adam öyle bir şey demedi.
Evet.
Ne alaka? Miko da amına koyayım. Arada taksicilik yaparken olaya dahil olup gitti amına koyayım.
Yunus Emre'den dizeler söyledi gitti.
Harbiden ya. Konuya hakim bile değil.
Kapı kapanıyor.
Allah seni kahretsin.
Kapı açılıyor.
İnininin.
Abime ne yaptın Timur?
İyiyiz, iyiyiz.
İyiyiz.
Orospu falan diye ağız alınacak laflar ediyor.
Vay amına koyayım, neymiş bu ya?
Ve kadına vurabileceği casual, işte 3 santim sikili bir adamın vurabileceği bel altı max küfürler bunlar. Ondan sonra ben bunu tekmeleyerek motorundan indiriyorum. 2-3 tane de yumruk atıyorum. Sonra Pala beni ittiriyor orada. Pala'ya da yumruk atıyorum ben. Ben de sövüyorum. Diyorum ki amşak diyorum, am balığı seni diyorum. Sikimle döver öldürürüm seni diyorum. Çok şey oldum orada yani. Sinirlendim.
Normal olarak ben olsam ben de sinirlenirim öyle laf söyleseler.
Aa. Buraya bakacağız demiştik. Seyir halindeyken vuruldu. Vay be. Keskin nişancı tüfeğiyle vurulmuş.
Ruhu şad olsun.
Bir gittim görüş odasına.
Tanrı belası adam.
Bir git donuyla kalmış orada. Çok çok, çok kötü. Adını unutmuş.
Sabunu aldın mı?
Yok, benim oğlum götten vermez, saçmalamayın.
Götten vermemiş ya.
Almaya eğilmiş.
Eğilmez, yapmaz, yapmaz, yapmadım.
Peki böyle bir sert bir şey geldi mi arkadan?
Şey yap.
Benim rengimde bir şey geldi mi?
Tabii siz soyunun lütfen.
Soyunayım. Evet.
Yani pantolonu delmemi istiyorsanız o ayrı bir fanteziye giriyor.
Yok, hayır.
Heh, tamam o zaman.
Ay, ay.
Nasıl?
Şehirde rahat gezdirmem seni gibi bir tehdit dolaşıyor. Sen tarafından söylenmiş.
Anasının amıymış. Ben baron değilim Asım. Yani kral da değilim. Ama yani...
Aranızda kısır yapmayı bilen var mı?
Var şef. Ben ne olduğunu bilmiyorum.
Tamam, Duru Türk. Duru bilir. Tamam. Duru Kısır yapıyor.
Evet.
Arslanoğlu sen de Türksün.
Olur.
Sen de sarma yapıyorsun.
Yaparım ama sorumluluk kabul etmem efendim.
Yani parmak kalınlığında olmasın.
üç Kalınlığında da olabilir yani. Ayrıca efendim size şey gelmesin kalorisi fazla.
Ben yemeyeceğim canım. Şeflerine diğer şef.
Hı.
Daha devam ediyorum.
yaparım Ama yamuk olur yani.
Devam ediyorum. Ben yemeyeceğim.
Valenti'den de tiramisu İsteyelim mi?
Sıkıntı yok. Valenti herhangi bir tatlı yapsın.
Meşhur.
Sıkıntı yok. Daha sonrasında üçünüz de bana tavuk pilav. Bana özel.
Bol yağlı, Tereyağlı.
Olur şef.
Evet.
Yok.
Hayır, 10 gram.
bol Tereyağlı.
Yağlı mı?
Bol tereyağlı tavuk pilav gelirse buraya memur 2 unut.
Bir destek vermek istedim. <laughs> Yapabilirsin Lena.
Düşen Dudu. Ben biraz güneşin doğuşunu, batışını, belki yükselişini izleyecek. Bakalım kaç günümüz var.
Böyle tek kelimeyle anlatırsam kaliteli adam.
İki kelime dedi, duydun mu?
Ne?
İki kelimeyi dedi. Tek kelime dedi, kaliteli adam dedi. İki kelime oldu.
Ballı turtam.
Birazcık etkiledi beni falan deseydim.
Çilekli turtam.
Kekim, hoş geldin.
Ana.
Niye ben ballı turta oluyorum da sen üzümlü olamıyor musun?
Demek ki üzümlü kekte problem
Üzümlü mü bir problemin var?
Alo. Bu moğollu kız ne yapıyor?
Sanırsam albüm yapıyor kendine.
Haberci falan mı ya, ne bu? Vlog mu çekiyor, ne yapıyor bu?
Dante yattı, ben aldım onu.
Evet.
Ya, patlatmış bunları Chris sanırım.
Aa.
Yanlışlıkla.
Nasıl ya?
Nasıl patlatmış?
Ya hayır öyle değil yani.
Bozmuş mu lan kızı?
Ya of, lanet olsun sana ya.
Hayır abi seni bekledim.
Hiç beklemiyordum ya.
Tut bir de elimi. Tam olsun.
Bir olur.
Gel ver elini ver.
Hangi tonda?
Ayı.
Ayı.
Bak bir ayı var, bir de ayı. Onun ton farkını en iyi sen
Çok bilirsin.
100 tane orospu bir araya gelip bir çocuk çıkarsa onun ihalesi de bana kalacak amına koyayım, yeter.
Oğlum zaten Çocuk gibi ya.
Nereye gidiyor bu?
Siz benden daha iyi tanıyorsunuz.
İtiraz ediyorum.
Evet, heh, tamam.
Oğlum Biraz
siz oturun buyurun. Enayi.
Bağırma, gerizekalı.
Beni kovduracak.
Ben bunu şikayet edebilir miyim?
Tabii ki.
İçeri telefonla gire gire küfürü yani şey onun dediğini şey yapıyorum. O bu çocuğu diye bağıra bağıra giriyor. Ben bunu şikayet edeceğim.
Belediyeye böyle mi girdin Yaman?
Evet.
Ve Yaman beni kovdurtmaya çalışıyorsan haberim olsun. Hani ona göre ben de eşyalarımı falan toplayayım buradan.
Kaçan kovalanır. Kural 1.
Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun bakalım. Hadi bakalım dedektif. Çıkın bakayım oradan. Çık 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 çık. Çık oradan.
Gel buraya gel.
Komiser çıkın.
Oğlum kaçma. Kaçma.
Bak ikidir boşa sallıyorum, jopu sinirlenmeye başladım. Sen kıdemli memur oldun.
O jopu alırım.
Jop'tan kaçarım diyorsun ha?
Aa yeni memur buldum burada.
Sağ ol.
Hemen
O Lawrence gel gel.
Bak birileri eğiliyor eğiliyor.
Aa yeni memur.
Hayırlı olsun Lawrence, biliyordum.
Gel buraya gel gel.
Hadi hayırlı olsun arkadaşlar.
Nereye kaçıyorsun? Lara. Pardon. Hayır Lara.
Kahvenin modeli mi? Model <laughs> Nedir?
Ne güzel kokuyor.
Harikadır.
Model nedir oğlum?
Abla, teşekkür ederim.
Kahve modeli nedir? <laughs> İmot kes. Kahve nedir? Kahve modeli nedir?
Afiyet olsun. Buyurun.
Çok tikiyle oynamasak mı?
Bunun neye tiki var ki?
Ananas.
Yeşil bir şey.
Elma.
Bir çivi olsa da
Hayır. Söyleme. Dışı tüylü, içi yeşil.
Kalpten gidecek. Yapmayın, harbi gidecek.
Kivi mi?
Nefes alamıyorum. Yapma yapma.
Ama söylemiyoruz o kelimeyi.
Tamam Ali tamam.
100 kere dedim şurada kivi demeyin diye.
Ya senin ben.
Gel kızım gel. Gel.
Tamam tamam, bakın çocuklar, şeftali ve kivi söylenmesin burada.
Gel.
Ne oluyor lan?
Wayne, sakin ol, düşene bir de tekme sen vurma amına.
Ayağım takıldı, ayağım takıldı. Adam bana denk gelmedi galiba.
Ne kadar arka arkaya. Edemiyor ki.
Otel adamı da bir kivili oralet alayım. Kivili. Suratıma.
Bu ne oğlum?
Araba. Dört teker. Motorla çalışıyor.
Oğlum ben s**ko bir beyaz araba bekliyordum.
Git
La gel <laughs> gel gel. Gel buraya. Ananı s**eyim. Sana demiştim, arabayı demedim.
He, ben de ananı ya.
S**tim s**tim.
Ortam bir an gerildi ya. Ortam bir an gerildi ya.
Olur olur.
Sizi almaya geldiler Fehmi Bey.
Ne yazsınlar ya?
Burnunuz silahlı araç diye geçiyormuş.
Tamam, kalabalığız biz. Niye siz gerildiniz?
Aynen, gitmeyin oğlum.
Kimse bir yere gitmesin. Lazım. Arkadaşlar Yellow'a dönsenize. Burası kalabalık. Biz kalabalığız. İki motorcudan mı korkacağız ya? Saçmalamayın.
İşte benim karım bu amına koyayım.
D3 D3.
3 Edim 18 10 8 aktif 1091 durumuna paralelden yönelim sağlamaktayız.
Kaza yaptığımızı belirtsene.
3 Edim 24 10 8.
İyiyiz iyiyiz. Devam.
Belki
Bizde ayrı gayrı var mı çavuş?
Şey gibi.
Ha sizin özeliniz, ha benim özelim.
İban vereyim. İban vereyim yoksa. Var mı ayrı gayrı?
Ayrı gayrı.
Heh.
<laughs> Diyecek bir şey bulamadım.
Konuş artık. Konuş artık.
Ayrı gayrımız yok. Ha sizin arabanız, ha benim arabam.
Orası öyle. Ha benim borcum, ha senin borcun çavuş.
Bu arada 6100 dolar.
Otelde bir şeyler yiyeyim, sonra mesaiye giderim. Biraz otelde işlerimi halledeyim. Özledim seni.
Ya bak buraya...
Oh.
Ah, her gün öpüşelim.
Tamam.
Yakaladım sizi.
Ne?
<laughs> Oo. İyi misin?
İyiyim.
Söylemek ister misin?
Söyleyeyim, Rıza olunca zevkli olmuyor.
Ya bir siktir git ama ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sonra
Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.
Çok heyecanlıyım.
Hoş geldin. En sevdiğim oluşum. Ne için?
İnternette araba...
Lan arabanın şeyini bana yazmışlar ya. Ya sen nasıl bir insan oldun ya.
Yani sen bırak faydayı zarar mısın be adam bana?
Çavuş senin elin bonkör değil mi? Sen böyle bir koca yürekli adam değil misin? Bunu söyle bana.
Yani diye diye bir kulak arkası kaldı. Yakında ona da göz dikeceksiniz.
Ağacı kaman bir şey gibi oldum.
Biraz yaklaşmak lazım.